Gecenin bir yarısı yatakta dönüp duruyorsun. Gözlerin kapanıyor gibi ama bam! Birden beynin dinozorlar gerçekten tüyleri var mıydı gibi gereksiz sorularla doluyor. Saat ilerliyor, uyuyamıyorsun. Tanıdık geldi mi? Peki neden uyuyamıyoruz? Ve daha da önemlisi, bunun bir çözümü var mı? Neyse ki var. Bugün daha iyi uyumanı sağlayacak beş etkili yöntemi konuşacağız. Ama önce neden bu kadar uykusuzuz? Birinci, beynimiz neden gece çalışmaya başlıyor? Gün içinde beynimiz bir sürü bilgiyi işliyor ama analiz etmeye pek vakti olmuyor. Sonuç, yatağa yatınca beynimiz şimdi düşünmenin tam zamanı diyor. O yüzden gece birden dün markette kasiyere teşekkür ettim mi gibi absürt düşünceler gelmeye başlıyor. Bunu engellemenin yolu gün içinde beynine düşünme molaları vermek. Küçük nefes egzersizleri veya gün içinde kısa yürüyüşler yapmak beynin gece fazla mesai yapmasını engelleyebilir. İkinci, telefon kullanımı ve mavi ışık tehlikesi. Tam uyuyacaksın ama bir video izleyeyim diyorsun. Derken bir bakmışsın gecenin üçünde orta çağda kaşık nasıl yapılıyordu videosu izliyorsun. İşte bu, telefonun tuzağı. Mavi ışık beynine gündüz oldu, uyanık kal sinyali gönderir ve uyku hormonunu bloke eder. Yatmadan en az bir saat önce telefonu bırak. Zor mu? En azından gece modunu aç ve ekran parlaklığını düşür. Gerçekten fark yaratıyor. Üçüncü, kafein ve gece yeme alışkanlıkları. Sabah kahve içmek güzel de, akşam yediden sonra kahve içiyorsan geçmiş olsun. Kafein vücudunda altı ile sekiz saat kalıyor ve seni uyanık tutuyor. Ve gece atıştırmalıkları, o da ayrı bir olay. Özellikle ağır yemekler yediğinde vücudun uykuyu değil, sindirimi önceliklendiriyor. Kafeini akşam altıdan sonra kes. Açsan hafif bir şeyler ye. Badem, yoğurt, muz gibi şeyler uyku dostudur. Dördüncü, uyku rutini ve vücut saatimiz. Vücudun uyku düzenini sever. Ama sen bir gece on birde, bir gece üçte yatıyorsan beynin bu adam ne yapıyor diye paniklemeye başlar. Biyolojik saatimiz şaşınca uyku kalitemiz düşer. Yani düzensiz yatma alışkanlığı eşittir uykusuzluk. Her gün aynı saatte yatmaya çalış. Alarmı sadece sabah değil, gece yatış saatin içinde kurabilirsin. Disiplinli olmak ilk başta zor gelebilir ama alışınca uykun kendiliğinden düzene girecek. Beşinci, yatak eşittir uyku alanı. Yatakta telefon, yemek, dizi. Eğer yatakta her şeyi yapıyorsan, beynin burayı dinlenme alanı değil, aktivite alanı olarak kodlar. Sonuç, yatağa girince uyuyamıyorsun. Yatak sadece uyku ve rahatlama için kullanılmalı. Yatağa girdiğinde uykunun gelmesi için onu sadece uyumakla ilişkilendirmen gerekiyor. Özet geçelim. Daha iyi uyumak için. Birinci gün içinde beynine düşünme molaları ver. İkinci, yatmadan önce telefonu bırak ya da gece moduna al. Üçüncü, kafeini akşamları kes, ağır yemeklerden kaçın. Dördüncü, uyku saatin düzenli olsun. Beşinci, yatağı sadece uyumak için kullan.
Bu basit yöntemlerle uykunuzu daha verimli hale getirebilirsiniz. Eğer bu yöntemleri denediysen ve işe yaradığını düşünüyorsan yorumlara yaz. Ve eğer hala uyuyamıyorsan belki de sadece dinozorların gerçekten tüyleri olup olmadığını fazla düşünüyoruzdur. Kendine iyi bak, iyi uykular.